Şu şekilde tutacaktır buzdolabının üstünde. Şöyle gösterebilirim. Arkasına iki tane mıknatıs yapıştırdım. Şöyle bir çalışma yapacağız. Nasıl yapacağız? Herkesin önünde ikişer tane parça şöyle EVA var. Ne yapıyoruz? İçinden iki tane şöyle ortasını çıkarıyorsunuz. Biz daha önce kestik sizin için. Sen çıkar istiyorsan bunu. Evet. İçinden çıkan parçalar yanındaki arkadaşına veriyorsunuz. Değiştiriyorsunuz. Çünkü neden diyeceksiniz? Şimdi sizin zaten yeşil ve mor ya. İçindeki çıkan evet başka renkten olsun. İki tane parça arkadaşa veriyorsun.
Ya bir tanesini
Evet. Sen de arkadaşla değiş.
yeşili ver.
Evet. Değişik renkler olsun.
Ver.
Şuradaki de önündeki de parçalar var. Onları da kullanacağız. Ne için? Şöyle herkese kalem dağıtacağım.
Sen Ben
Bakın kalem dağıttıktan sonra herkes Eva'nın üstünde, yani bu süngerinin üstünde istediğiniz resim yapabilirsiniz. Çiçek, böcek, uğur böceği, kalp olabilir, bulut olabilir. Ne isterseniz olabilir. Şurayı çiziyorsunuz ilk önce. Daha sonra makasla kesiyoruz. Tamam mı çocuklar? Sonra şöyle istediğiniz şekilde yapıştırıyoruz. Ama ilk önce kenardan başlamamız gerekiyor. Kenarı istediğiniz gibi kesiyorsunuz. İsterseniz dalgalı, isterseniz şöyle üçgen. Daha sonra yapıştıracağız. Ama yapıştırmadan önce bir ilk önce bütün parçaları keselim, çizelim, keselim. Ondan sonra hep birlikte yapıştırmaya başlayacağız.
Ben
Anlaşıldı mı?
Önce çerçeveyi keselim.
Evet, ilk önce kenarları kesiyoruz. Kenar kesiyoruz. Nasıl isterseniz ikişer tane herkesin de var. Dalga, isterseniz delik delik yapabilirsiniz. Üçgen, nasıl isterseniz öyle kesiyorsunuz. Kenardan şöyle bakın. Kim anlamadı yardım isteyebilirsiniz, yardımcı olacağız. Ne yapmak istiyorsun mesela?
Üçgenleri de o yüzden çizeriz.
Ne yapmak istiyorsun?
Mesela kalemler var ya, kenarlarını çiz, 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 sonra çizdiğin üzerine
Üçgen mi yapacağız kenar? Üçgen nasıl yapılıyor? Şöyle bak.
Gelen çocukların isim listesi var mı acaba?
Kalem vereyim ben.
Şöyle bir,
İsim listesinde herkese kalem vereceğim.
iki.
Onları ben doldurayım tarafları.
Şöyle üçgen üçgen kesiyorsun etrafını.
Kalemin özelliği renkli olması
Hadi bakalım.
Şöyle tarafları.
çocuklar, rengi hani görebilin diye. Al bakalım.
Şöyle bu çok kolay aslında üçgen. Bak istiyorsan bu makası al.
Çocuklara verelim yazsınlar hemen hocam.
Üçgen kesiyorsun.
Ellerine. Bunları
Sen ne yapmak istiyorsun?
şey buraya yazsınlar.
Üçgen.